Merhaba arkadaşlar, bugün size nasıl bilgisayarınızı hızlandıracağınızı göstereceğim. Arkadaşlar bu bilgisayara geliyoruz şimdi. Özelliklere geliyoruz. Buradan bu ne küçük çıktı ya. Heh. Gelişmiş sistem ayarlarına geliyoruz. Buradan ayarlara geliyoruz. Ayarlardan en iyi performans için ayarlara geliyoruz. Tıklıyoruz. Buradan bilgisayarım için en iyi olan Windows seçimi çıkacak. Siz de bunu en iyi performans için ayarlaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyoruz. Aygıt yöneticisine geliyoruz. Aa, 2-3 kere açtım. Bir dakika. Heh. Şimdi buradan işlemciye geliyoruz. Arkadaşlar sürücü güncelleştir diyorsunuz. Buradan bir de bir tane buna çift tıklıyorsunuz, öyle açılıyor bu arada. Burada mesela bir tane mi var? Bir çekirdek anlamına geliyor. 4 tane var. 4 çekirdek yani böyle. Mesela monitörlere gelelim. Buradan monitörünüzün sürücü güncelleştirin. Bunlar sizin bilgisayarınızı hızlandıracaktır arkadaşlar. Şimdi buradan geliyoruz. Ayarlara. Ayarlardan gizliliğe geliyoruz. Buradan sizler bunlar açık olacak. Kapatıyorsunuz bunları. Sonra arka plan uygulamalarına geliyoruz. Arka plan uygulamalarından ben ayarları açık bıraktım. Size daha fazla o arka plan uygulamaları açık olacaktır. Evet. Ben ayarları açık bıraktım şimdi. Buradan ayarlarda başka bir şey daha vardı. Güncelleştirme ve güvenlik. Buradan geliyorsunuz. Bunlar sizin Windows'unuzu koruma altına alacaktır. Yani şöyle virüslerden koruyacak ve mesela YouTube kanalınızı bunları güncelleştirmezseniz YouTube kanalınızı çalabilir ve başka oyun mesela Brawl Stars. Brawl Stars'ta hesabınızın e-mailini falan çalabilirler ve sizin hesabınıza giriş yaparlar, çalarlar. Buradan denetim masasına geliyoruz. Programlar. Programları tıklıyoruz. Programlar ve özellikler. Buradan gizli bir uygulama varsa, mesela siz bir tane uygulama sildiniz. Zula. Ben Zula silmiştim. Açılmıyor benim bilgisayarımda. Kapatacağım. Kapat. Siliyorsunuz. Mesela siz Zula sildiniz. Ama hala görüyorsunuz. Buradan geliyorsunuz. Siliyorsunuz. Bu kadar yani. Tamamen siliyorsunuz. Bilgisayarınızda bir yerde saklanıyor yazılımı falan. Şimdi buradan çalıştıra geliyorsunuz. Çalıştıra temp yazıyorsunuz.
Yazalım. Şöyle. Buradaki CTRL A yapıyorsunuz ve siliyorsunuz. Ben bunları silmiştim arkadaşlar daha önceden. Bende bunlar silinmiyor. Kanal bu kadar bir şey size daha da fazla olabilir yani, silebilirsiniz. Silin yani, tavsiye ediyorum. Şimdi görev yöneticisine geliyorsunuz. Başlangıca geliyorsunuz. Buradan başlangıçtan böyle devre dışı bırakmak istediklerinizi bırakabilirsiniz. Ben Discord'u devre dışı bıraktım. Bunu da yaptıktan sonra denetim masasına geliyoruz. Donanım ve sese geliyoruz. Güç seçeneklerine geliyoruz. Burada sizde burada gizli bir şey olacak arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz ve yüksek performans çıkacak. Ben yüksek performans burada olduğu için yüksek performansa tıklıyorsunuz. Neden mi yüksek performansa tıklıyorsunuz arkadaşlar? Çünkü CSGO, Zula oynarken sizin FPS'inizin daha yüksek olduğunu olacaktır. FPS bilmeyenler için FPS yani sizin ne kadar yüksek FPS'iniz olursa, mesela 600. 600 ise oyunu çok akıcı bir şekilde oynayabilirsiniz. Video çekmek istiyorsanız arkadaşlar, bir de video çekmek istiyorsanız buradan yok. Ayarlardan değildi. Şimdi görüntüye geliyorsunuz buradan. Yok. Ah, unuttum şimdi. Görüntü. Görüntüye geliyorsunuz. Buradan çözünürlüğü ayarlaya geliyorsunuz. Buradan sizin bilgisayarınızın 64 MB oyunlar için ayrıldığını bakabilirsiniz. Şimdi buradan çıkıyoruz. Mesela sizin dışarıda bir uygulamanız var ya arkadaşlar. Mesela OBS Studio. Bunu kes ya, bunu dışarıda mesela şimdi. OBS Studio dışarıda. Buna bir tane klasör oluşturuyorsunuz. Tamam arkadaşlar. Şimdi buraya mesela uygulama diye şey yapıyorsunuz. Uygulama. Açtınız. Bunun içine atıyorsunuz. Bam, attım. Bakın içinde. Bunu neden mi yapıyorsunuz arkadaşlar? Söyleyeyim. Bu sizin bilgisayarınızın daha hızlı açılmasını sağlayacaktır. Şimdi buradan geri dönüşüm kutusu var. Bunu sildim. Size daha fazla şey olacaktır. Bunların sildikçe böyle fazlalaşacaktır. Bir oyunu çok rahat, kasmadan, donmadan çok rahat oynayabileceksiniz.
Şimdi gelelim buradan ayarlara. Ayarlara geliyoruz. Buradan bunları göstermiştim. Kişiselleştirmeye geliyoruz. Benim Windows'um etkinleşmemiş, bilmiyorum. Şu onu etkinleştireceksiniz. Size etkinleşmiştir zaten. Buradan düz renge basıyorsunuz. Düz renkten siyah renk yapıyorsunuz. Düz renk. Bu da sizin bilgisayarınızı hızlandıracaktır. Şimdi flash bellek takıyorsunuz. Bu bilgisayara geliyorsunuz. Bu bilgisayardan takıyorsunuz. Özelliklere geliyorsunuz. Read Boost. Bu 4094 ayırmayı öneriyormuş Windows. Windows ona 4094 yapın. Sizinkisi daha az olabilir. Windows ne öneriyorsa onu yapın. Bilgisayarınızı hızlandıracaktır. Şimdi bu kadardır ya. Aynen bu kadardı. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Böyle 394 aboneyiz. Bugün bir 400 500 abone olursak seviniriz. Sevinirim. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.